Ne alırsınız?
Bir de ben pide istiyorum. Kaşarlı pide istiyorum.
Kaşarlı pide.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Gel. Ters kapı. No Frost'tur kendisi. İstersen şunu da verebilirim
Hoş geldin. Nasıl yardımcı olalım?
Sizinle başlayalım. Bize evimize buzdolabı lazım. Yeni taşındık.
Tamam.
size.
Edebiliriz.
Ya da şu da olabilir.
Ödeme kolaylığı sağlarız sizlere.
İsterseniz gri renk de verebiliriz. Daha çok tercih edilir.
Yani gri de var.
Şöyle bir bak.
Ya ödemede sıkıntı yaşamayız.
Aynen.
Taksit yapabiliriz kredi kartı.
En geniş.
Nefros, evet.
En geniş buzdolabımız.
Biz derin dondurucuya karar kılalım o zaman.
Tamam o zaman.
İlknur'cum bugün Dereköy'den Serdar'a buzdolabı sattık.
Tamam.
İki çekyat sattık.
Tamam.
Bunların teslimatını yapacağız. Bunları teslim edelim yerine.
Tamam, bugün içinde halledeceğim bunları.
Bugün içinde bunları yerine teslim edelim.
Servis.
05 uçlu kalem var mı?
Var.
Bir tane alabilir miyim ucuyla birlikte? Bunlar?
35 lira.
Tamam.
İkisi.
İki çay bir oralet hazır.
Güzel bir öğren.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasın.
İlçemizde 150 esnaf olmasına rağmen bunların üçte biri hemen hemen 50'ye yakını bayandır. Her dükkanda, her girdiğiniz iş yerinde mutlaka bir bayan ya da iki bayan görürsünüz. Hanönü bu konuda çok şanslıdır. Çünkü bayanların olduğu her yer temiz, hijyen ve kalitelidir.
Hanönü'de 150 tane esnafımız var. Bunların üçte biri bayan esnaftan oluşuyor. Bunların bir kısmı lokantacı, bir kısmı ayakkabıcı, bir kısmı kırtasiyeci, bir kısmı terzi olmak üzere yani aktif bir şekilde çalışıyorlar.
Bundan 30 yıl önce ilk önce pastane açtık biz buraya. Salep sattık, kurabiye, açma poğaça. Sonra çok devam etmedik. Yani biraz 3 sene falan çalıştık. Ondan sonra çok o zamanlar bayan çalışmıyordu. Bayanlar yoktu. Bir Hasibe teyze vardı rahmetlik, kıyak. Bir yengemiz vardı, Allah rahmet eylesin. Onlardan başka da bayan çalışmıyordu. Bir tek ben vardım. Sen ne işin var böyle adamlarla çalışılır mı, buralarda çalışılır mı, bura hani herkes yani ister istemez tepki aldık.
Şimdi çok var herhalde kadın.
Şimdi hep bayanlar çalışıyor her yerde. Tekstilcisi bayan, pazarcısı bayan, pastanesi, lokanta, market. Yani şöyle bakınca zaten genelde hep bayan görürsün.
Ya şu anda kahvecimiz var. Bir kahvecimiz vardı ama rahmetli oldu. Bak o benden önce vardı. E şimdi pastanelerde hanımlar çalışıyor, kahvelerde çalışıyor. Bak içeride görürsünüz. Pastane gibi böyle kendileri üretip satıyorlar, çocuklara hizmet ediyorlar. Şimdi bayan esnaflar çoğaldı, terziler çoğaldı. Bizim zamanımızda yoktu, bizim başladığımızda bu kadar yoktu.
Bayan ağırlıklı. Ağırlıklı esnaf bayan var. Çalışmayı severiz. İlçe olarak bütün bayanlarımız çalışkandır.
Ben 1,5 sene burada çalıştım. Patronum Almanya'ya gitti, yurt dışına gitti eşinden dolayı. Sonra devrini aldım ben buranın.
Kahvede çalışıyorum. Eşime ve oğluma yardım ediyorum, hem çalışıyorum. Çay demliyorum, bardakları yıkıyorum, içeride servis yapıyorum. Yani temizlik yapıyorum, olabilecek her şeyi. Çok şaşırdılar. Yani hala da öyle şaşırıyorlar. Ya daha doğrusu biraz yadırganıyor mu diyeyim bilmiyorum artık. Ama alışmaya başladı herkes.
Sizin gibi başka kahveci var mı ilçede?
Var. Bir abla daha var şeyde.